Berlin'de Türk-Alman İşverenler Birliği tarafından düzenlenen toplantıda Adıyaman Belediye Başkanı Avukat Abdurrahman Tutdere, Yören Anonim Şirketi Genel Müdürü Muhammet Ali Hazar ve Belediye Meclis Üyesi Hacı Mehmet Karataş ağırlandı. TDU Başkanı Remzi Kaplan'ın açılış konuşmasıyla başlayan toplantının moderatörlüğünü Başkan Yardımcısı Serap Yılmaz üstlendi. Berlinli ve Adıyamanlı iş insanlarının katıldığı buluşmada hem güncel konular hem de işbirliği imkanları ele alındı. Programda, 6 Şubat 2023 depreminden sonra Adıyamanlı depremzedeler tarafından hazırlanan bir saatlik belgesel film de gösterildi. Depremde yaşanan kayıpları ve hayatta kalanların zorlu yaşam koşullarını anlatan film, duygusal anlara sahne oldu. Belediye Başkanı Tutdere konuşmasında, depremin ardından ilk 4 gün boyunca arama kurtarma ekiplerinin Adıyaman'a ulaşamadığını belirterek, bugün hala 80 bin kişi kent merkezinde, toplamda 114 bin kişi konteynerlerde yaşam mücadelesi veriyor dedi. Kalıcı konut inşaatlarının sürdüğünü, yerleşim oranının %17 seviyesinde olduğunu ifade eden Tutdere, yıl sonuna kadar bu oranın %60-70'e çıkmasının hedeflendiğini söyledi. Yeni depremlere karşı hazırlıklı olunması gerektiğini de vurguladı. Adıyaman Belediye Meclis Üyesi ve Eczacı Hacı Ahmet Karataş ise, deprem sonrası psikolojik sorunların arttığını, kentte en çok satılan ilaçların antidepresanlar olduğunu ve her ay 3-4 intihar vakasının yaşandığını dile getirdi. TDU Başkanı Remzi Kaplan, yardımların devam edeceğini ve uzun vadede Berlin'le diğer Alman şehirlerindeki dernekler üzerinden bağışların organize edileceğini açıkladı. TDU Yönetim Kurulu üyesi Şirin Tüfekçi ise, Berlinli iş insanları ve gönüllü sanatçılar tarafından sahnelenen Akşam Güneşi Güzele Vurur adlı tiyatro oyunundan elde edilen 5000 euroluk gelirin depremde zarar gören bir kreşin yeniden inşası için bağışlandığını duyurdu. TDU Genel Sekreteri Doğan Azman ise Adıyaman'a Almanya'dan bir kardeş şehir kazandırmak için çalışmaların sürdüğünü belirterek, "Size söz veriyoruz. Çok yakında Adıyaman'a bir kardeş şehir bulacağız" dedi. Toplantı, dayanışmanın sürdürülmesi ve kalıcı destek projeleri üzerine yapılan görüşmelerle sona erdi.